Sevgili arkadaşlarım, soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için öğretici iki tane güzel sorum var. T Y T değil A Y T bilgi dolu değerli arkadaşlarım. Umarım işinize yarar. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz şöyle. Ne diyor hocam? Yukarıdaki savaşlardan hangisi gaza ve cihat özelliği taşıdığı savunulamaz? Gaza ve cihat ne demek? İlk önce onu bilmemiz lazım. Gaza ve cihat din uğruna yapılan savaşlar demektir değil mi? İslam için yapılan savaşlar, İslamiyet'i yayma düşüncesi. Şimdi Mohaç Meydan Savaşı kimlerle yapıldı? Macarlarla. Gaza ve cihat özelliği taşır mı? Taşır. Şunu da unutmayın. Gaza ve cihat olabilmesi için karşı tarafın gayrimüslim olması lazım. Anlaştık mı? Dikkat. Mohaç. Gaza ve cihat Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Viyana kuşatması Avusturya'ya karşı gerçekleşti. Gaza ve cihat düşüncesi Kanuni Sultan Süleyman. Ridaniye. Ha, işte bunu burada bırakacaksın. İkinci Kosova, ikinci Murat döneminde Haçlılara karşı gerçekleşen bir savaştır. Gaza ve cihat düşüncesi. Tamamdır. İstanbul'un fethi kime karşı? Bizans'a karşı. Gaza ve cihat düşüncesi. Ancak sevgili arkadaşlarım, Ridaniye Savaşı bin beş yüz on yedi yılında Osmanlı ordusu komutasındaki Yavuz Sultan Selim ile Memlükler arasında gerçekleşen bir savaştır ve savaşı Osmanlı Devleti kazanmıştır. Yani Ridaniye Savaşı gaza ve cihat özelliği taşımıyor değerli arkadaşlarım. İki taraf da Müslüman olduğu için biz bunu bu gruba koyamıyoruz. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim. Diğer sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri Fatih Sultan Mehmet döneminde bin dört yüz yetmiş dokuzda Venediklerle imzalanan kapitülasyon antlaşmasının hükümlerinden değildir? İlk önce baktığımızda Venediklere ticari ayrıcalıklar verilecektir. Doğru mu değerli arkadaşlarım? Doğrudur. Fatih Sultan Mehmet ticareti canlandırmak için ayrıcalık veriyor. Tamamdır. Ayrıca Haçlı Birliği'nin de önüne geçiyor. Ortodoks Kilisesi'ne özellikle... Hayır, hayır. Bunu bırak. Bunu bırak. Birazdan geleceğim. Venediklilerin İstanbul'da elçi bulundurabilmesi doğrudur. Venedik elçilerine biz ne diyoruz? Venedik elçilerine biz balyoz diyoruz. Anlaştık mı? Dikkat. Doğrudur. Sevgili arkadaşlarım, buradaki cevabımız yalnız iki olacaktır. Ortodoks Kilisesi'ne özellik verilmesiyle alakalı bir madde yoktur. Özellik ne demek hocam? İç işlerinde serbest, dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı olma şartıyla. Öyle bir şey yok. Cevabımız B şıkkı. Dikkat ediyoruz. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.